Kıssada bize anlatılmak istenilen bizim vücut ülkemiz tarif ediliyor. Ülke bizim vücudumuz. Bizim vücudumuzda bir kargaşa var. Ruhumuz, gönlümüz, aklımız, ilmimiz, irfanımız, imanımız, bunlar bu vücut şehrinin halkı, insanları. Bunların bazıları bu vücut şehrinde vezir makamına gelmiş. Vücudun idaresini ele geçirmiş. Ama bu vücutta sultan olan ruh, padişah, ruh, akıl, nefis, gönül, bu ruhun vezirleri. Bunlar vezir olmuş. Ülkeyi idare ediyorlar. Ama bu idarede bir sıkıntı var. İşte bu sıkıntıyı giderebilmek için padişah Hızır'ı arıyor. Hakk'ı arıyor. Hakikatin kendisini arıyor. Onu bulursak ancak bu karmaşa düzelir. Hızır kim? Cenab-ı Hak. Hakk'ın zatı, Hakk'ın marifeti, muhabbeti. Aranması gereken bu. Burada fukara konumunda biziz. Biz kendimiz fukara konumundayız. Habire kendimizi aldatıyoruz. Hızır'ı bulacağız diyoruz. Ruh padişahına söz vermişiz. Hakka vasıl olacağız. kırk gün süre bu bir kinaye bizim seyri sülük müddetimiz. Bu yola girişimiz, ömrümüz. Bu ömür içinde, bu sülük aşamasında Hakk'ı bulacağız diye söz vermişiz.
Ama biz hakkı bulma yerine kendimizi ve kendimize ait şeyleri rahat ettirme derdine düşmüşüz. Çoluk çocuğumuzu yedirme, besleme, giydirme, onların dünyevi anlamda onların refahı, onların selameti derdine düşmüşüz. Yalancılığımız bu noktada. Hakkı aramayı bırakmışız. Halbuki biz hakkı bulacağız diye söz verdik. Hakkı bularak ruh padişahının müşkülünü halledeceğiz. Vücut ülkesindeki kargaşayı, efendim keşmekeşliği bitireceğiz. Islah-ı nefs olacağız. İstikamet tutacağız. Mutmainne derecesine erişeceğiz. Sözlerimiz bunlar. Ama biz bunlarla uğraşmak yerine yeme içme derdine düşüp, çoluk çocuğun derdine düşüp, dünya telaşına kapılıp, nasıl olsa öleceğiz, dünya ölümlü, e, ölür gideriz yani, Allah kerimdir. Meseleyi bu boyuta taşımışız yani. Hani kırk gün sonra padişaha giderim, boynumu vurur, ne yapayım, yapacak bir şeyim yok ama hiç değil bir günlük beylik, beylik kırk gün. Yani şu dünya hayatını hiç değil rahat yaşarım. Vur patlasın, çal oynasın, bu hayat böyle geçer. Hayatı böyle geçirme yoluna gitmişiz. Derken ruh padişahı bizi çekip alıyor. Gel bakalım, ömür doldu, zaman bitti. Bir vicdan muhasebesi. Hani Hızır? Hani Hakk'a erecektin, Hakk'ı bulacaktın, mutmain olacaktın. Efendim, kalp gözünü açacaktın. Bu fani alemin debdebesinden, şaşasından sıyrılacaktın. Efendim, Vezirlere soruyor Ruh padişahı. Bu kişi bunları yapmadı. Nefse soruyor. İşte nefis ne diyor? Asalım keselim diyor. Fıtratı küfür üzere nefsin. Fıtratını sergiliyor. Fıtratı zulüm üzere. Bunun için Cenab-ı Hak nefislerinize zulmetmeyin buyuruyor. Yani nefsinize fırsat vermeyin. Nefis fıtratını ortaya koyuyor. Zulmünü ortaya koyuyor. Bu adam yalan söyledi diyor. Sirke gibi kendini su üstüne çıkarıyor. Bunu asalım keselim diyor. Akla soruyor. İkinci vezir akıl. Her şeyi biliyor ya. O da diyor ki işte dibeye koyalım, keşkek gibi ezelim. Akılda bir kibir var. Herkesi ezmek ister. Üstünlük taslar. Herkese adeta kendi dibeğine koyar. Keşkek gibi herkesi ezer. Benim kadar bilen var mı canım? Akıl da fıtratını ortaya koyuyor. Sergiliyor. Ondan da bir faide yok yani. Eğer aklımıza uyarsak, aklımıza tabi olursak varacağımız nokta görünüyor. Üçüncü vezir gönül. Gönül ilhamla hareket ediyor. Gönül Allah'ın beyti, nazargah. Oraya tecelli buyuruyor Cenab-ı Hak. Padişah gönle soruyor. Ne yapalım? Gönül diyor ki buna bir fırsat daha verelim. Bağışlayalım. Şans verelim. Umulur ki hakkı bulur. Hakikati bulur. Kendini düzeltir, değiştirir. Bu fıtratını ifrat ve tefritten kurtararak mutedil bir hale getirebilir.
Bir fırsat verelim diyor. Gönül. İşte o devrede gönül açılınca, gönül devreye girince hak tecelli ediyor. Yani Hızır ortaya çıkıyor. Hızır zuhur ediyor. Hakikat zuhur ediyor. Ben Hızır'ım diyor. Bu nefsi de bu aklı da bu vezirleri alaşağı et diyor. Biri gitsin kasap olsun, biri ahçı olsun diyor yani. Layıklarını bulsun. Padişaha diyor ki sen gönlüne tabi ol, gönlünü dinle. Gönle bak. Gönlüne nazar et. Sana doğruyu söyleyen o. Diyor ya o bir alim evladı. Terbiye almış. Gönül hakkın terbiyesine nazargah olunca Cenab-ı Hak kalpler kudret parmaklarımız arasında buyurmuş yani. Dolayısıyla onun teeddübü Allah'a ait. Onu edeplendiren Cenab-ı Hak. Ve gönülü ruhun saltanatında olan vücut ülkesine sadrazam yapabilmek. Nefsi de aklı da bu gönül sadrazamının emrine vermek. Onların saltanatlarını bitirip, onların yönlendirmelerini bitirip, onları gönlün emrine verip, gönlün terbiyesine verip, itminana ermek, huzuru bulmak, yakini elde etmek ve vücut ülkesindeki kargaşayı efendim çözüme ulaştırmak. İşte o zaman insan hazinesini bulmuş olur. Hızır bir hazinedir. Biz bir hazine idik. Bilinmekliğimizi sevdik. Bunun için insanı var ettik. İşte insan o sevimli hazineyi kendi özünde bulduğunda kendi nefsine hükmedici duruma gelince adeta Allah adına kainata hükmeder. Cenab-ı Hak İzzet Allah'ın, Resulünün ve müminlerindir buyurur. Yani bu izzetten anlamamız gereken bir mana da hikmet ve hükümdür yani. Hakikattir. Müminin de bunda payı vardır.
Allah'a ulaştığında, kavuştuğunda, Resulün izine düştüğünde, onun haliyle hallendiğinde o mümin aziz olur. İzzete ulaşır, hikmete ulaşır. O gönülde daima hikmet tulu eder. Hikmet pınarı fışkırır. Artık onu kimse Allah'ın izniyle yanıltamaz. Onu hiçbir şey Allah'ın zikrinden, yani Allah ile olan rabıtasından, ilişkisinden alıkoyamaz. O ilişkiyi bozamaz. İşte insan vücut ülkesini bu şekilde kurtarmış olur. Hikayeden bize anlatılmak istenilen bu idi. Evet efendim. Biz biraz hep dışarı bakınca farklı şeyler aradık, farklı şeyler gördük yani. Evet efendim. Hani derler ya, ayağın taşa dokunsa sen kalbini yokla. Tasavvuf bunu gerektirir. Sufi başına ne gelirse gelsin, ne yaşarsa yaşasın, ne işitirse işitsin, kendine dönmeli önce. Yani meselenin çözümünü, cevabını, çaresini, ilgisini, alakasını kendinde aramalı. Dışarıda değil. Hani şair der ya, ben dağda taşlarda arar idim. Hakikat ol can içinde can imiş. Maksat sensin, murat sensin, Hızır sensin. Dolayısıyla mühür kimde? Süleyman o derler ya, padişah sensin. Eğer mühürü ele geçirebilirsen. Yoksa yapacağın şey, ikinci kıssada olduğu gibi fesini yemek. İbrahim Baba'nın Külan Bey'i gibi sana fesini yedirirler.
Bize İbrahim Baba misali söylüyorlar yani. Hazinenin yerini söylüyorlar. Ama dedik ya bazen bunu rumuzla söylüyor. İşte biz farklı dinleyince sanki böyle milimetrik o istihbarat raporlarında olur öyle şeyler yani. Koordinatlar verirler. İşte şu kadar milimetrik güney, bu kadar kuzey. Biz sanki böyle bir şey arıyoruz. Yani bize böyle söylesinler. Evet. Biz bütün aramalarımızı içeride yapacağız. Sürekli bakın bize şu kıssayı, fıkrayı anlatıyorlar değil mi? Nasreddin Hoca'nın cennet mekan anahtar fıkrası. Dışarısı aydınlık diye dışarıda aramayın. Anahtar içeride. İçeride biz içeride kaybettik. Dışarıda ararsak çok ararız, aldanırız. Anahtarı içeride bulacağız. Belki bazılarınız diyebilir bizi ters köşe yaptın diye. <laughs>